Herkese merhabalar. Bu hafta Happy Center marketlerde geçerli olacak indirimli ürünlere birlikte göz atalım. Siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türk Şeker markasından 5 kilogramlık toz şekerin fiyatı 34 lira 95 kuruş. Orkide marka 4 litrelik ayçiçek yağı 90 TL. Tek Süt markasından 1 litrelik UHT yarım yağlı süt 7 lira 45 kuruş. Çaykur markasından yarım kiloluk Ramazan çayı 14 lira 95 kuruş fiyatında. Eriş marka 4 kilogramlık buğday unu 29 lira 95 kuruş. Tanem markasından 2,5 kilogramlık baldo pirinç ise 34,95. Abalı markasından 4 litrelik ayçiçek yağı 89 lira 95 kuruş. 30'lu yumurtanın fiyatı 34,95. Türk Şeker markasından 830 gramlık domates salçası 7 lira 45 kuruş. Sütaş marka 3 kilogramlık ekonomik kova yoğurdun fiyatı 28 lira 95 kuruş. Sütaş marka 2 litrelik tam yağlı ayran 13 lira 50 kuruş. Mehmet Efendi markasından 100 gramlık Türk kahvesi 10 lira 95 kuruş fiyatında. Kaanlar markasından blok tost peyniri kilogramı 59 lira 95 kuruş. Kaanlar markasından 700 gramlık tereyağının fiyatı ise 59 lira 95 kuruş. Yine Kaanlar markasından 600 gramlık tost peyniri 36,95. 12-20 Ocak arası geçerli bir diğer ürün ise Türk Şeker markasından 500 gramlık makarna. Adedi 3 lira 95 kuruş. Torku markasından 750 gramlık küp şeker 6 lira 95 kuruş. Yine Torku markasından ısıl işlem görmüş kangal sucuğun kilogramı 129 TL. Bütün piliçin kilogramı 19 lira 95 kuruş. Gemlik sele iri siyah zeytinin kilogramı 26,95. Dana ekonomik kuşbaşının kilogram fiyatı 79 lira 95 kuruş. ABC Matik çeşitleri 9 kilogram boyutunda 69 lira 90 kuruş. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Pantene şampuan çeşitlerinin her biri 12,95. Sensodyne markasından diş macunu 24 lira 95 kuruş. Persil jel 13 yıkamalık çamaşır deterjanı 19,95. 12-20 Ocak arası geçerli dana sarmanın kilogramı 77 lira 95 kuruş. ABC konsantre yumuşatıcı çeşitleri her biri 24,95. ABC Matik markasından 9 kilogramlık çamaşır deterjanı 69 lira 90 kuruş. ABC konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1440 mililitresi 24 lira 95 kuruş. Persil jel 13 yıkamalık çamaşır deterjanı 19,95. Koleston markasından saç boyası çeşitleri her biri 30 TL.
Dardanel markasından üçlü ton balığı 15 lira 90 kuruş. 90'lı ıslak havlu 5 lira 95 kuruş fiyatında. Siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Blendex şampuan çeşitlerinin her biri 12,95. Eyüp Sabri Tuncer markasından limon kolonyası 1 litre boyutunda 39,90. Eyüp Sabri Tuncer markasından sıvı sabun çeşitleri 500 ml boyutunda 12 lira 95 kuruş. Yüzlü ıslak havlu çeşitlerin her biri 6,95. Pureline duş jeli çeşitleri 400 ml boyutunda 14 lira 95 kuruş. Emotion deodorant çeşitleri 19 lira 95 kuruş.